Diksiyon Dersleri kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi normalde ayrı yazılması gereken ancak kalıplaştığı için artık birleşik yazılan ki'lerden bahsedeceğiz. Normalde dediğim gibi bunlar bağlaç. Bağlaçlar biliyorsunuz ki ayrı yazılır. Birleşik olmaz kelimeye. Ancak buradaki ki'ler tamamen kural dışında olan ve zamanla kalıplaşmış olan ki'ler. O yüzden de bunları ezberlemek gerekiyor. Yani üniversiteye hazırlık sınavları olsun, farklı farklı sınavlar olsun, sınavlarda çıkabilecek olan ki'ler. Yani şöyle çıkabilir, şıklar verilir, şıklarda yazım yanlışı olan ya da hangisi doğrudur diye sorulabilecek olan kelimeler. Bunlar 8 tane. Birincisi sanki. Normalde bu ki bağlaç olduğu için ayrı yazılacaktı ancak kalıplaşmış artık kullanıla kullanıla birleşik hale gelmiş. İlla ki, madem ki, özellikle de bu karıştırılabiliyor çünkü ayrı yazıldığı zaman iki kelime mantıklı duruyor, olabilecekmiş gibi ama ezberlemek lazım. Birleşik olacak. Madem ki birleşik olacak. Belki'yi ayırmayı düşünmeyebilirsiniz çünkü ayırınca bel anlamsız kalıyor. O çok kafa karıştırmıyor. Oysa ki kafa karıştırabilir çünkü ayırdığımız zaman ikisi de mantıklı duruyor yan yana. Ama bilin ki birleşik olacak. Halbuki, çünkü, çünkü diye ayırmamak lazım. Bir de bunun çünkü diye yazılan şekilleri var. Bu şekle getirmeyeceğiz. Böyle yazmayacağız. Doğrusu hem yazımda hem de söylemde telaffuz olarak da çünkü şeklinde. Bu doğru, bu yanlış. Meğer ki aynı şekilde birleşik yazılacak. Ayrı yazıldığı zaman hata oluyor. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Hoşça kalın.